Masallardan yola çıkarak bir oyun sürecine başladık. Masal anlatımını karakterlerle canlandırmaya başladık biz ve interaktif bir oyun yaptık. Ailelerin gelip burada çocuklarıyla birlikte zaman geçirmesini istedik aslında. Asıl amacımız buydu. İki tane çocuk psikoloğu arkadaşımız çalıştı. Dört tane yazarımız, geri kalan oyuncu arkadaşlarımız ve müzisyenlerimiz de toplamda 11-12 kişilik bir ekibiz. Aslında masalları çocuklara düz, sade bir şekilde anlatmak yerine bundan biraz farklılaştırarak aileleri de için içerisine sokmak istedik ve anne ve babayla ölümsüz bir an yaşatmak istedik çocuklara. Şu an burada arkamda gördüğünüz ekiple daha önceden belirlemiş olduğumuz bu masallarımızın karakter ekliyoruz. Bizim ana karakterimiz Fikri var. Bir de masal anlatıcımız var Fikriye. Müzisyenimiz var aynı şekilde. Bir de yardımcı oyuncularımız var. Ondan sonra da oyun sürecine, prova sürecine geçiyoruz burada.
Başlıyoruz arkadaşlar, tamam mı? Güzel bir şekilde oynuyoruz. Hiç strese girmenize gerek yok. Daha önce oynadık zaten. Yine oynayacağız. Yine güzel bir şekilde yapacağız, tamam mı? Hadi bakalım. Hadi bravo, bravo.
Şehir Sanat'ta prova süreçlerimize başlarken aslında 4 tane oyunumuz vardı elimizde. Bu oyunları biz masal uyarlaması olarak yaptık. Masal uyarlamasında ilk olarak Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler, sonrasında Kırmızı Başlıklı Kız, ondan sonra ise Fareli Köyün Kavalcısı ve Nasrettin Hoca hikayelerimiz vardı. Bunların senaryolarında giriş çıkış kısımlarını belirledikten sonra gerisini interaktif bir şekilde seyirciyle birlikte yürütmeye başladık. Bunu şu an Türkiye sınırları içerisinde tek yapan yer Başakşehir Belediyesi diyebilirim. Çünkü böyle bir kategori yok. 1,5 ay boyunca burada biz senaryolarımızı provaya döktük. Prova süreci bittikten sonra da kostüm ve dekor süreci başladı. Kostüm ve dekorlarımızı kendimiz halletmeye çalıştık. Yedi Cüceler oyundaki şapkaları kendimiz yaptık. Kitabımız vardı, kitabımızı kendimiz yaptık. Arka dekorların hepsini kendimiz yapmaya çalıştık. Çok güzel tepkiler var. Arkadaşlarımız çok heyecanlı, seyircilerimiz çok heyecanlı. Merakla bekleniyor ne zaman oynanacağımızı. Kasım ayında inşallah galamızı yapacağız. Tüm Başakşehirleri bekliyoruz.